Merhaba, bugün size JOELL 1712 TRUVA Travel Sistem bebek arabasını tanıtacağım. Çift amortisörlü ürünümüz. Üstünde penceresi mevcuttur. Hareketli tente. Ayak örtüsü fermuarlıdır. İstediğinde çıkarabilir, istediğinde takabilir. Ön barımız sök taktır. Ürünümüz oturma pozisyonu alttaki kemerler vasıtasıyla gelir. Bu şekilde. Yatak olması için kemerlerimizi açıyoruz. Buradaki düğmeler vasıtasıyla yatak pozisyonuna getiriyoruz. Önü düğmelerle hareket ettirebiliyoruz. Çift yönlü üründür. Bu şekilde. Çift yönlü kullanım özelliği mevcut. Önümüzü kapatırken port bebeğin dik konumda olması gerekiyor. Bu şekilde. İsterseniz bu şekilde, fark etmiyor. Buradaki kollar vasıtasıyla çekiyoruz. Çektiğimizde ürün katlanma pozisyonuna geçiyor. Ürünü açmak istediğim zaman tekrar kolunu kaldırıyoruz. Ürün bu şekilde kolayca açılıyor. Tek nokta fren sistemi mevcut. Çıkarabilir tekerlekler düğmeler vasıtasıyla tekerleklerimizi çıkarabiliyoruz. Ön arka bastığımızda çıkıyor. Amortisörlü bir üründür. Pusetimiz bu şekilde. Kollar vasıtasıyla hareket eder. Tekrar kolları çekiyoruz. Geniş alt sepet mevcuttur. Yanında suluğuyla beraber gelmektedir. Ayak örtüsüyle beraber keyifli alışverişler dileriz.